İşte karşınızda Banner'ın yenilikçi teknolojisi. iki metreye kadar menzile sahip, kırk beşe kırk beşlik algılama açısı ile K elli Z, geniş bir alanda güvenilir ölçüm yapar. K elli Z, sekize sekizlik bir alandaki altmış dört farklı algılama noktasına sahiptir. En yakın mesafe ve ortalama mesafe dahil olmak üzere farklı ölçüm modları ile dolum uygulamaları veya alan tespiti için idealdir. Banner'ın ücretsiz yazılımını kullanarak K elli Z'nin iki bağımsız çıkışını konfigüre edebilirsiniz. Bu yazılım hızlı ve kolay kurulum, sürükle ve bırak bölge seçimi, görselleştirilmiş eşik değerleri ve daha fazlasını içerir. Dolum uygulamalarında tek noktadan algılama yapan sensörler birikmeleri veya çukurda kalan bölgeleri kaçırarak dolum seviyelerini yanlış bir şekilde tespit edebilir ve bu da ölçümlerde hata yaratır. Geniş algılama alanı ile K elli Z, dolum malzemesinin tepe değerini doğru bir şekilde hesaplayabilir. Sensör, hedef alanın ortalamasını ölçmek veya sensörden hedefe en yakın mesafeyi hesaplamak için de konfigüre edilebilir. K elli Z ayrıca görüş alanında farklı alanları bağımsız olarak izlemek üzere yapılandırılabilir. Malzemelerin düzensiz dolduğu bölge için bir algılama alanı oluşturun ve bu sayede aşırı dolum meydana gelmeden önce uyarı alabilirsiniz. Birbirine yakın birden fazla uygulamanın izlenmesi gerektiğinde ise tek bir K elli Z ile çözüm sağlayabilirsiniz. Örneğin depolarda her bir kutu için üstten bir sensör yerleştirmek zorunda kalınır fakat K elli Z sayesinde her bir pin için bağımsız olarak yapılandırılmış bölgeleri ayarlayarak her iki çıkışı da P L C'den izleyebilir ve dolum seviyelerini görüntüleyebilirsiniz. K elli Z ayrıca doğrudan banner ışıklarına bağlanmanızı sağlayan P F M çıkışlarına da sahiptir. Bu da P L C entegrasyonuna gerek kalmadan dolum seviyesini görsel olarak görebilmenizi sağlar. Son olarak, hedefin konumunun net olmadığı uygulamalarda, örneğin masa üzerindeki bir objenin tespiti gibi, K elli Z'yi kullanarak alanın tamamını kontrol edebilirsiniz. Hedef nesnenin yönü veya konumu K elli Z için önemli değildir, yalnızca hedefin görüş alanında bulunması yeterlidir. Bu nedenle, geniş alanlı çok noktalı bir sensöre ihtiyacınız varsa, yalnızca Banner Engineering'de bulabileceğiniz K elli Z'yi düşünün. Daha fazla bilgi için banner engineering nokta com nokta tr'yi ziyaret edin.